Ya anne ne zaman geldik? Uf.
Ya dur kızım, da birazcık yürümemiz gerek.
Ya uf, bu mu birazcık? Bir saattir yürüyoruz.
İşte geldik.
Ay anne şükür ya. Şükür artık yeni evimize geldik. Hadi aç kapıyı.
İyi.
Hadi içeri girelim. Ama anne, anne, anne belki de posta kutusunda bir şey vardır.
O zaman ben bakayım.
Var mı içinde bir şey?
Ah,
Posta var mı?
evet.
Aa, posta, posta. Hadi evde açalım. Hadi o zaman içeri girelim. Vay be anne, burası ne kadar güzel bir yer.
Demiştim kızlarım.
Hatta çok büyük ya. Anne bizim odamız nerede?
Aa,
Nerede?
Aa, o yukarıda.
Tamam hemen yukarı çıkıyorum. Önce bütün evine bakalım. Tamam kızım. Aya, bak topla, bak posta posta. Arkadaşlar. Vay be. Burası bayağı güzel hem de. Şimdi mutfağa gidip bakalım. Kardeşim ya. Vay be. Mutfak bile var ya. Çeşme akıyor mu? O çeşme bile akıyor lan. O bu çok güzel ama çeşme akıyor. Şşt, hadi hemen kapatalım çeşmeyi. Ay kapatamadım bir türlü. Vay be, şimdi üst kata gidelim hadi. Kardeşim hadi sen de gel. Vay be burası ay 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 harika. Vay be. Burası ne kadar güzelmiş. Anne bizi bu eve getirdiğin için çok teşekkür ederiz. Gerçekten acayip güzel bu ev. Çok beğendim bu evi.
Bir şey değil.
Kardeşim için ya yatak bile var. Benim en sevdiğim pembe yatak bile var. Ama anne sen nerede yatacaksın?
Üst katta, balkonda.
Ama sen balkonda mı yatacaksın? Bu yazık değil mi sana?
Yo, ama kapalı.
Sana göstereyim. Ha, hadi gel. İyi ki de hava sıcakmış. Hadi. Burada da var. Gerçekten mi? Ama bak. Vay be. Burası ne kadar güzel. Anne. Kızım sana demiştim zaten. En güzel ev. Hadi şimdi senin üst katta balkonuna bakalım hadi.
Vay be, demek burası mı anne?
Hı hı. Da benim odama eşya gelecek. Çünkü sadece yatak var.
Ama senin güzel bir ayıcığın var. Ben de ayıcık istiyorum.
O benim küçüklüğümden beri vardı, bilmiyor muydun?
Ala ala, ayıcık benim olabilir mi? Ama senin yeterince ayıcığın var zaten. Ama senin kitabın da var.
Merak etmeyin, ben size dikerim.
Yastığın da çok güzelmiş anne. Bana da yastık ver. Evet, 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 ben hemen yemek yiyeceğim.
Tamam.
Anne, bize güzel kek yapar mısın?
Tabii ki de yaparım.
Oley. Vay be, ne güzel kek yaptı anne. Ay acıdı. Bakalım mı? Evet. Vay be. Tamam çocuklar. Şimdi keki içine koyacağım. Hı. Hadi. Koyduk. Şimdi sadece kapatmamız gerek. Hı. Biraz bekleyelim, sonra olur. Tamam anneciğim. Çok iyi o zaman. Evet evet. Anne bak, burada da kekler ya da ekmek şeyleri falan var. Hı hı. Aynen. Okula da sürebiliriz. Anne, kek pişti mi? Biraz daha bekleyelim hadi. Bak zaten size bunu yapmıştım. Yaptın? Şimdi hemen gel gel bak hadi. Bak çok beğeneceksin. Aa, tavşan şeklinde. Acaba neden tavşan şeklinde yaptın? Kızım çünkü burada önce eskiden tavşanlar yaşıyordu. Gerçekten mi? Şimdi kek hazır mı? Kek hazır olmalı. Hemen bakalım. Hadi o zaman. Şöyle ki fırını açtım. Hadi, hadi gelin içine bakalım. Tamam. Ay. Bakalım. Bak kek pişti. Ama anne biraz yanmadı mı? Biraz olmuş ama çok güzel. Hadi yiyelim. La la la. Hadi hadi anne. Hadi, hadi bize kek getirdin ya. Şimdi onunla bize getir yumurta. Evet, yumurta, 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 yumurta getir. Hayır, ben yumurta istiyorum ama. Ama bak kek çok güzel oldu. Kahve şey de var. Ama biz kahve içmiyoruz ki. Ne olur ya da çay koymuştur. Bilmiyorum. Çok başka şeyler gözüküyor. Güzel gözüküyor. Yedikten sonra. Kızım, kızım posta nerede? Aa, bilmiyorum. Öf ya, yine posta kayboldu. Of, aman çok lazımdı.
Allah, çok yorgunum. Ben de hadi yatağa gidelim. İşte buradayım. İkisi de uyuyor. Ben şunları kaldıralım. Ben hemen çocuklarımı o zaman. Aa, iyi geceler diyeyim bunlara. Aa, posta buradaymış. Çok iyi o zaman. Neyse. İyi geceler kızım. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler sana kızım. İyi geceler. İyi geceler anne. Artık sabah. La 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 la. La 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 la. Oh, günaydın. Günaydın, günaydın. Günaydın. Çok korkuyorum. İneyim acaba? Geldim. Abla. Huu. Aa, çok korktum. Korkuttun beni. Kahvaltı ettik.